Felsefe Yazarlarından Seçilmiş Metinler. Derleyen Armand Cuvillier, çeviren Mukadder Yakupoğlu. Birinci cilt. Son yıllarda ülkemizde çevirisi yapılacak felsefik yapıtlar, Batı ülkelerindeki moda düşünce akımlarının etkisi altında seçilmektedir. Ülkemizde çok az sayıda felsefik yapıtın Türkçe çevirisi bulunmasına karşın çok tartışılır fikirlerle ortaya çıkan modern filozofların yabancı dile çok zor çevrilebilir ve bazılarının çevrilemez yapıtları dilimize kazandırılmaya çalışılmıştır. Bu sebepten ortaya anlaşılmaz, bozuk çeviriler çıkmıştır. Diğer taraftan bu filozofların ortaya çıkışına olanak sağlayan klasik felsefe ülkemizde bilinmemekte veya çok az bilinmekte. Buna karşın Foucault, Derrida, Habermas, Lacan, Deleuze gibi isimler her tarafta telaffuz edilmekte ve moda sözcüklerle içi boş felsefe yapılmaktadır. doksanlı yılların ortasında yayınlanmış bu kitap. Çevirmenin ön sözüyle başlıyor ve geçen otuz yılda hiçbir şey değişmemiş. Yine memlekette moda isimler her tarafta telaffuz ediliyor ve içi boş felsefe yapılıyor. İçi boş felsefe olmaz tabi. Felsefe adı altında içi boş kelimeler havada uçuşuyor. Felsefe kişisel bir etkinliktir. Varoluşun temel sorunları karşısında yönünü bulma çabası ve etkinliğidir. Felsefik yapıt bu etkinliğin yoğunluk derecesinin belirli bir noktayı aşmasının doğal sonucudur. Felsefik yapıt bu etkinliğin yoğunluk derecesinin belirli bir noktayı aşmasının doğal sonucudur. Taşıyor yani. Felsefe, filozofların kişisel varoluş deneyimlerinin belirli bir devinim hızına ulaşması sonucu oluşan yaratıcılıklarının birikiminden ve toplamından oluşur. Yaratıcılıklarının birikiminden ve toplamından oluşur. Türkiye'de felsefe alanındaki en önemli olay, öncelikle eğitimde felsefe dersleri yoluyla felsefe kanalının kapatılması çabası ve etkinliğidir. Burada ilginç bir fikir var, iyi bir tespit var, yerinde bir tespit var.
Okullarda felsefe derslerinin olması uzaktan bakılınca felsefenin Türkiye'de gelişimi için iyi bir şey. Ama uygulama o kadar kötü, dersler o kadar kötü işleniyor ki bu felsefenin gelişmesinde bir engel oluyor. Okulda felsefe dersleri olmasa belki Türkiye'de felsefe daha iyi bir noktaya gelecek. Ne yazık ki öyle. İnsanı felsefeden soğutan bir müfredat söz konusu. Bu cümleyi bir daha okuyalım. Türkiye'de felsefe alanındaki en önemli olay, öncelikle eğitimde felsefe dersleri yoluyla felsefe kanalının kapatılması çabası ve etkinliğidir. Felsefe bilgisi ve kültürü, kişisel felsefi etkinlik göz ardı edilerek verildiği zaman statik bir yapı kazanır. Ezberci yani. Bu da klişeleşmiş fikirlerin sürekli yinelenmesine yol açar. O zaman felsefe felsefe olmaktan çıkar, daha doğrusu evrendeki ve toplumdaki her etkinliği sorgulama işlevini kaybeder. Bu kitap Fransız filozof Armand Cuvillier tarafından seçilmiş metinlerden oluşmuştur ve içinde felsefenin temel konuları hakkında iki yüz elli sekiz felsefe yazarının dört yüz seksen altı adet metni bulunmaktadır. Yayınevi bu metinleri dört cilt halinde yayınlayacaktır. Şu an elinizde bulunan kitap Genel Giriş ve Psikoloji bir bölümlerinden oluşmaktadır. altmış altı felsefe yazarının yüz beş adet metni vardır. İkinci cilt Psikoloji iki ile Estetik, üçüncü cilt Bilimlerin Mantığı ve Felsefesi ile Ahlak bir ve dördüncü cilt Ahlak iki ile Genel Felsefe bölümlerini içermektedir. iki yüz elli sekiz felsefe yazarından dört yüz seksen altı adet metin var. Felsefe yapma etkinliği doğrudan doğruya ana metinler üzerinden gelişen, filizlenen bir etkinliktir. O yüzden bu kitap çok değerli. Tabii orijinal dilinde okuma imkanı olsa daha iyi ama ne yazık ki öyle değil. Türkçe, Türkçe'ye kazandırması da büyük bir hizmet. Çevirmenin, Yakupoğlu'nun buradaki hakkını teslim etmemiz gerekiyor.
Felsefeyle tanışmanın yolu filozofların metinleriyle doğrudan ilişki kurmaktan geçer. Hı, tam da söylemek istediğim buydu aslında. Felsefeyle tanışmanın yolu filozofların metinleriyle doğrudan ilişki kurmaktan geçer. Böylece okuyucu kendi deneyimleri ve fikirleriyle filozofunkileri karşılaştırma ve kendininkilerini yeniden değerlendirme şansına sahip olur. Bizde işte Aristo'dan itibaren ya da Presokratiklerden itibaren e, filozofların görüşlerini özetlemek, bu özetleri ezberlemek, yani asıl yemek dururken onun suyunun, suyunun, suyunun suyuyla ve asıl yemekte hiç de ilgisi kalmamış bir çöp yığınıyla zaman geçirmek anlaşılıyor. Ama felsefe aslında değil, burada çevirmenin de söylediği gibi değil mi? Ne diyor? Okuyucu kendi deneyimleri ve fikirleriyle filozofunkileri karşılaştırma ve kendininkilerini yeniden değerlendirme şansına sahip olur. Aslında felsefe bu yani. Karşılaştırma yapacak, değerlendirme yapacak, analiz edecek, sentez, senteze ulaşacak. Ama iyi ama kötü başlangıç seviyesinde anlamaya çalışacak, kafasını yoracak, zor metinlerle uğraşacak ki diğer metinler ona masal gibi gelsin. Masallar da derinliklidir gerçi de. Ne bileyim, sıradan yazılar, gündelik konuşmalar gibi gelsin. Zor metinlerle uğraşmadan felsefe bilgisi de, dil bilgisi de bunlar hiçbiri gelişmez. Ve kendini felsefik etkinliğin içinde bulur. Felsefik etkinlik tam da bu zaten. Okumak, analiz etmek, deneyimlemek, karşılaştırmak, değerlendirmek. Kişi felsefe kültürü ve bilgisi alıp filozofların metinlerini okumadığı zaman düşünce kalıplarının ve akımlarının tutsağı olur. Felsefe bilgi iletmez. Bunun yerine düşünsel ve entelektüel etkinlik alanları yaratır. Her cümle önemli. Felsefe bilgi iletmez. Bunun yerine düşünsel ve entelektüel etkinlik alanları yaratır. Felsefe bilimsel yazılardaki gibi bir bilgi iletme e, amacı gütmez. Değil mi?
Düşünsel ve entelektüel bir etkinlik alanı yaratır. Felsefe yazarlarından seçilmiş metinlerin iyi bir başlangıç olacağını düşünüyoruz. Ne güzel. iki yüz elli farklı düşünür. Güzel başlangıç. Birçok insan hayatında iki yüz elli farklı insanla tanışmadan doğup büyüyüp ölüp gidiyor. Sen başlangıç için iki yüz elli farklı düşünürün altı yüz küsür yazısını okuyacaksın. Ne büyük zenginlik. Çok farklı konulardan çok sayıda metni okuma şansı okuyucuyu felsefik etkinlik, felsefik alan, felsefik yaratıcılık ve yazım tekniği hakkında bilgilendirecektir. Bu metinler okunduğunda felsefenin sosyoloji, psikoloji, antropoloji, dinler, bilimler, ahlak ile olan yoğun bağlantısı çok daha iyi anlaşılacaktır. Tabii bunu çevirmek var. Okumayı geç, okumak, anlamak, çevirmek var. Yakupoğlu yani. Ee, sadece bu kitabı, dört ciltlik bu kitabı çevirerek kendi kendine, e, bir felsefe okuluna, e, okulundan mezun olmuş, e, hale getirmiştir. Galatasaray Lisesi mezunu ve hukuk fakültesi mezunuymuş. Bir yanlışlık yoksa internetteki bilgilerde. Bu çeviriden sonra da felsefe okulu mezunu kadar, hatta onlardan kat kat daha fazla günümüzdeki felsefe lisans programları düşünülürse kat kat fazla kendini eğitmiş diyebiliriz bu çeviri sürecinde. Evet. Bilim ve Sanat Yayınları Felsefe Yapıtları dizisinin ilk kitabı olarak felsefe yazarlarından seçilmiş metinlerin birinci cildini yayınlamaktadır. Dört ciltlik dizinin bu ilk kitabının özellikle ülkemiz için çok önemli bir işlevi yerine getireceğine inanıyoruz. Mehmet Mukadder Yakupoğlu, biz de ona teşekkür ediyoruz.